Pandemiyle birlikte alışverişin adresi internet oldu ve bu da e-ticaret yapan firmaların sayısını oldukça arttırdı. Öyle ki pandemi öncesi elli dört bin firma varken bu yıl bu rakam üç yüz elli bin lira ulaşmış. Şimdi Burcu Kuruaslan hem internet üzerinden ticaret yapmak isteyenler hem de o firmalarda çalışmak isteyenlerin katıldığı bir kursta. Burcu, günaydın. Ee, yeni mezunlar, ev hanımları benim aklıma gelen ilk isimler ama kimlerin ilgisi var? Nedir kurs detaylı olarak, neleri kapsıyor?
Günaydın Hilal. Bir kısmımız internet üzerinden sadece alışveriş yapıyoruz ama bir kısmımız da çoktan bunu ticaret haline dönüştürmüş durumda. Ben de öyle bir kurstayım. Kimler yok ki burada? Yeni mezun olanlar, üniversite öğrencileri, ev hanımları, yani birçok kişi için çok cazip iş fırsatları sunan bir eğitimdeyim şu anda. Üstelik bunların çok büyük bir kısmı da ücretsiz. Hemen Ömer Nart var yanımda, e-ticaret uzmanı. Ona sormak istiyorum. Pandemi gerçekten çok acı deneyimler yaşattı bize ama bir yandan da iş fırsatı olarak farklı deneyimler sunuyor herhalde, değil mi birçok kesime?
Evet. Doğru. Doğru. E, pandemiyle e, bir birlikte aslında e, ciddi anlamda bir e, e-ticaret fırsatı doğdu ve hatta diyebiliriz ki pandemi e-ticaretin ve e-ihracatın mi, mi, miladı oldu. Bu, bu sebeple son üç sene içinde e, e-ticarete giren şi, şi, şirket adedi çarpı dört beş kat arttı ve bu sene totalde e, dört yüz bine yakın e, işletmenin ko, KOBİ'nin e-ticarete girmesi bekleniyor. E şimdi e, bunlar gerçekleşirken e, doğal olarak e, e-ticaret personeli ihtiyacı e, ortaya çı- çıktı. Biz okul
Aynı zamanda herhalde değil mi ticaret yapmak istiyorlar ama internet üzerinden nasıl yürüyeceğini bilemeyen insanlar da var, nasıl işlerini e, ilerletebileceklerini.
Evet. Evet, evet. Evet. E, bu alanda hem kariyer anlamında çok ciddi fı- fırsatlar var, hem de ev hanımları için kendi işlerini e, bir, bir yandan ye, ye, yemeklerini yapıp çocuklarına ba- bakarken bir taraftan da e, uluslararası e-ticaret e, platformlarında böyle küçük küçük e, satışlar yapmaya başlayarak e, ciddi gelirler e, elde e, edebiliyorlar ve hatta e, öylelerini gördük ki hem ço- çoluğuna çocuğuna bakıp hem yemeklerini yapıp hem de kocasından daha daha fazla kazanan böyle e, e, ev hanımları gö- gördük.
Ev hanımları. Aynı zamanda burada şimdi öğrenciler de var. Gerçekten de ben Perşembe günleri izleyicilerimiz biliyor. Evde birçok hanımla e, makrame yapanlar var, yastık yapanlar, boncuk yapanlar var. İşte her biri onlarla da sohbet ettiklerimde anlatıyorlardı. Biz bunları dünyaya satıyoruz. İnternet üzerinden. İşte böyle girişimciler var yanımda. Hemen gitmek istiyorum. Burada da nasıl bunu yapabilirler? Ücretsiz eğitimleri veriliyor. Nasıl bir ürünü dünya ticaretinde yer alabilirler? Efendim sizi tanıyalım. Neler yaptınız e-ticaret üzerinden, onu da dinleyelim.
Merhabalar, Özlem ben.
E, pandemi döneminde ticaretin çok ciddi bir ivme kazanmasıyla birlikte e, bize soluğu burada aldık açıkçası. Hem kendi girişimlerimizde e, daha başarılı olabilmek için hem de sektördeki uzman eğitmen açığıyla ilgili e, uzmanlaşabilmek adına buradayız. E, evet, ben de bir girişimciyim. E, biz de kendi tasarladığımız e, el işi e, kıyafetlerin satışını tüm dünyaya yapıyoruz.
Nasıl bir talep var?
Global.
En çok nereden var?
E, aslında tüm dünyadan talep var ama e, satışlarımız daha çok Amerika'ya. E, Amerika'da satış yapıyoruz. E, yani her ülkede e, bunların alıcısı var. E, kadın girişimciler için e, bunları biz ürettiriyoruz kendi ekibimize. E, ama her kadın e, kendi el emeğini e, global pazar yerlerinde satarak e, tüm dünyada satışa açabilir ve ek gelir.
Nasıl bir gelir elde edebilir? <laughs> Bir işte çalışsa mı daha fazla kazanır yoksa böyle bir gelir daha mı fazla kazandırır?
Yani biraz emek verirse e, bir işte çalıştığının kat kat fazlasını kazanabilir.
Hemen gidiyorum kat kat fazlasını e, belki de kazanan birine. Efendim size gelelim çünkü dünyaya büyük beden kıyafet pazarlıyor. İnternet üzerinden Türkiye'den değil mi? Büyük çoğunluğunu Amerika'ya yapıyorsunuz.
Evet, evet. iki bin on yılında başladım e-ticarete. E, zamanla büyük bir tecrübe kazandım. O zaman e-ticaret ve e-ihracat çok fazla yoktu. E, zamanla e, beş on yıl içerisinde deneyimlerimi paylaşmaya başladım. E, burada arkadaşlara yaşadığım e, başarıları, başarısızlıkları, hataları öğretmeye çalıştım. E, büyük bedende güzel bir ivme kazandık. Hem yurt içinde hem yurt dışında tüm kanallarda, bütün ülkelerde ürünlerimizi Türkiye'den tek bir kargoyla gönderiyoruz. E, bu da çok mutlu bir şey. Yani ülkemize döviz kazandırıyoruz. E, katma değerli ürünler yapıyoruz. E, kadınlara da tabii ki tavsiye ediyorum, her zaman ediyorum ki e, evlerinden otururken yapabilirler. Ben de bir hobi olarak başladım bu işe ve on yıl gibi bir zamanda çok güzel bir şirket ve e, iyi bir hacme sahip oldum ki yanımda da bir sürü insan çalışıyor ve ekmek kazanıyor. Bu da e, çok güzel.
Evet, burası çok önemli çünkü yeni mezunlar, işini değiştirmek isteyenler, farklı ne yapabilirim, aile bütçeme nasıl katkı sağlayabilirim diyenler ya da üniversite öğrencileri, üniversite tercih zamanında giremeyenler var. Şimdi bir üniversite öğrencisiyle birlikteyim. Efendim siz de tanıyalım.
Merhabalar, ben Sedat. Ee, üniversitede İngilizce İşletme bölümünü okumaktayım. Ben de pandemiyle beraber daha da günümüze giren bu e-ticareti kariyerimde öngörmek adına e, eğitimler almakta e, ısrarcıydım. Bu anlamda Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifikasıyla bana ücretsiz eğitim veren bu kurumdan eğitim alarak kariyerime bir adım daha ilerlemiş oldum. Çok güzel oldu. Teşekkür ediyorum e, bu eğitim için de.
Evet, ücretsiz olması özellikle gençler için çok büyük bir fırsat Hilal. İşte hem ev hanımları hem işini değiştirmek isteyenler hem mezunlar, herkes için özellikle internet geleceğin her zaman platformu, mesleği diyoruz. İşte Türkiye'de de bu anlamda çok güzel adımlar atılıyor diyelim. Sözü yeniden sana bırakalım.
Burcu, teşekkür ederiz. Evet, bu alan içinde hala geç değil, bunu görmüş olduk bu yayından.